Amerikalı
Ama çok geçti.
çay paparası.
Hala muallakta ve herkes onu istiyor.
Bunu hala
Senin şen ortağın var ya, Ecevit.
var.
Kahvenin oraya geliyor. Ne diyor bana biliyor musun? Müslüman mısın, Agop musun?
Odasında ikinci bir sunucu bulunduruyor.
Ben dedim Müslüman değilim, Agop'um dedim. Ne oldu? O ileride diyor kahve açık diyor. Ayaküstü paket servis.
Benim bir
Ecevit ben seni arabanla birlikte paket yaparım. Bak dedim sen benimle fazla uğraşma. Arkadaş oruçlu. Maşallah. Cennete gitmek için koşuyor. Ben koşmuyorum birader.
Bilmemizin tek yolu bu.
Ben rahat yaşamayı seviyorum.
Eğer onu bulursan bana 10.000 vermendi. Buldun ve bitti. Sen de şu an hedeftesin bizim gibi. Saçma.
Ne diyor bana? Spontane diyor. Spontane mi? Spontane mi?
Aman Tanrım.
Sen biliyor musun diyor onu.
Deneyeceğim.
İşte param 10.000.
Ne demek lan dedim o spontane.
Seninle iş yapmak zevkli.
İyi benim.
Bilmiyor mu diyor. Bilmek zorunda mıyım lan dedim. Amcık amcık bakmadım suratıma.
Tamam ne Ben şunu
Ne konuşuyorsunuz dedim öyle. Anlayacağım dilde söyle. Aniden gelişen olaylarmış. Tesadüflere spontane. Ay spontanene sokayım senin oğlum. Desene ani gelişen olaylar tesadüf. E size göre diyor tesadüf, bize göre diyor spontane. Oğlum senin şen ortağını da patlatacağım, seni de patlatacağım. Amerikalı rahat olun lan.
Endüstri veya kar arasında bağ kuramıyor haldeyiz.
Şık yapamayacağım.
Başından beri bunu yaptık zaten.
Hepinize selamlar.